Farklı nesneler olarak kullanmanızı isteyeceğim sizden. Mesela bu bir aa, dumbbell olabilir, değil mi? Bir mikrofon olabilir. Bir tarak olabilir. Hayal edebileceğiniz her şey olabilir. Bunun ne olacağı size bağlı. Lütfen ürünü aldığımız gibi teslim edelim. Benim mahcup etmeyin. <laughs> Tamam mı? Şimdi kimin başlayacağına karar vermek için Malik ve Mihri birlikte bir tur taş kağıt makas yapacak.
İyice sıkalım böyle. Malik.
Taş kağıt makas. Malik kazandı ve kimin başlayacağına o karar verecek. Vay, çok centilmen bir hareket.
Evet.
Peki. Düdük çaldığında oyuna siz başlayacaksınız ve düdük çaldığında Malik sen beni niye hiç dinlemiyorsun? Bak ne yapacağını anlatmaya çalışıyorum sana. Çok önemli.
Herkes sessiz.
Bak düdük çaldığında sıranın size geçtiğini anlayıp onu farklı nesneler olarak kullanacaksınız. Açılış için hazır mıyız? Hazır. O zaman
Herkes sessiz.
enerji gönderelim onu hep beraber. Üçten geriye doğru sayalım. Bir moral olsun ve güzel başlasın günümüz. Hep beraber. Üç,
İki, bir, başla.
Evet Bedirhan çekecek ver. Çek. Sen bunu kalıba götürmedin mi? Yok. La oğlum sana demedim bunu kalıba götür ayağımı vuruyor diye.
Bir sabun al. Böyle
Ya ben sana demedim mi bu bebeğe bak?
İşte bebeği de buraya koymam.
Süt mü şey çıkıyor lan? Çikolata sütü çıkıyor ha. Asit var oğlum içinde, bu ne?
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kremi şöyle yüzümüze küçük damlalar halinde mercimek tanesi kadar sürüyoruz. Yayıyoruz böyle.
Kullandığım için çok memnunum arkadaşlar.
Evet. Linki aşağıya bırakıyorum. İsterseniz biyografimden de linke ulaşabilirsiniz.
Çıkanlardan.
Al şu topu. Al ya. Biz sanki bu buraya koyuyor lan oğlum. Ya çayı demlemedin mi ya? Çay
Ya özür dilerim, bana doğru söylüyorsun. Merhaba. Kaç kaç tane?
Evet arkadaşlar.
Oğlum Bedirhan sen okuldan kaçıyorsun ya, otur otur. Ben sana bir model yapayım, insan içine çık.
Allah razı olsun. Ne güzel. Anam mama ver.
Uçak geliyor aşağı.
Doğru kolonyası mı? Değişik şey.
Bey bey gel de bana bulaşık yıkarken yardım et. Her işi ben yapıyorum burada. Gelin de yardım edin. Her gün her gün ben çalışıyorum.
Dışarıda çalışıyoruz para. Gülme!
Bu çocuğun biberonu gel böyle. Sabahtan ağlıyor. Aç aç.
Abi arabayı fırçayla yıkanmaz. Tamam mı? Yoksa fırçayla çizersin. Neyle yıkanırmış? Neyle?
Sünger.
Hele abdest alacağım, git bana su getir. Dök. Dök. Lan yavaş dök hele.
Bu ne? İşte bu son günüm size. İşte bu son günüm size. Eyvah. Nasıl mikrofon be?
Sana telefon alacağım. Böyle kamerası da var, böyle üç tane. Hele bak.
Ya kardeşim gelsene. Bak sekiz tane gol attım ben sana. sekiz sıfır. sekiz sıfır. Liverpool Beşiktaş. Liverpool beş.